Sahra, ne yapıyorsun? Aa, Karton Rabbit burada.
Ha?
Karton Rabbit. Aa, karşıda baksana, sana bakıyor, seni izliyor.
Hangi?
Sen korkmadın mı ondan?
Neyden?
Gel kaçalım Karton Rabbit'ten.
Hangi?
Karşında. Sahra, çabuk iyi kaçalım kızım buradan ya. Git Karton Rabbit, git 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 git. Ay ne yaptı acaba Sahra? Ne yaptı sen demin, nasıl oynadın onunla beraber? Görmedin mi hiç?
Görmedim.
Allah Allah, o seni görmüş. Sahra, o da seni izliyormuş ya orada. Gel bakalım gizlice. Acaba orada duruyor mu hala? Aç bakalım. Aa.
Duruyor.
Karton Rabbit git sen. Niye burada duruyorsun? Yürü git. Yürü, istemiyoruz.
Defol git adamdan.
Defol. İstemiyoruz seni burada. Sahra kaçalım biz bundan ya. Orada beklemiş bak, Beren'in ayıcığını da almış üstüne oturmuş. Allah Allah, ne yapacağız ya biz?
Aa!
Biz bundan kaçmamız lazım. Bir şekilde bizim bunu eve gö- evden göndermemiz lazım.
Evet. Evet.
Ne yapacağız?
Bak.
Kalem kutu.
Bileklik.
Ne yapacağız peki biz bu Karton Rabbit'i göndermek? Kapıyı örtelim de dur çıkamasın. Bizim bir plan yapmamız lazım.
Aa biliyorum, hapis cezası.
Ona verelim hapis cezası. Ya evimizden gönderelim. Ben onu istemiyorum. Hapsetmek falan istemiyorum. Ben onu evden gönder.
Adam mutfağa girdi.
Allah'ım biz ne yapacağız bunu? Nasıl evden göndereceğiz?
Evet.
Ma- bir plan lazım bize Sahra. Bence ona çikolata atalım. Belki alınca çikolataya gider.
Olur.
Ne dersin?
Sen getirip geliyor. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Aa, getirdin mi? Tamam tamam, şimdi onun üstüne fırlatacağız. Tamam, belki çikolatayı alınca kaçar. Karton Rabbit burada burada çikolatam bak. Ah, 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 yere kaçtı. Sahra olmadı ya, yere düştü, onu oradan alamaz. Şimdi sen hemen git oradan al, yatağın üstüne at onu kaç, tamam mı?
Tamam.
Çok sessiz ol, sessiz ol. Hemen al onu oradan. At. Aa! Aa! Karton Rabbit sen al git, al git. Uf Sahra inşallah alır gider ya. İnşallah bu sefer alır gider.
Evet.
Aa, bağırıyor. Çikolata çikolata diyor. Bence o bir tane daha istiyor. Bence bir tane daha atalım. Defolsun gitsin evimizden.
Olur. Bir.
O zaman bir, iki, üç. Bu sefer ne getirdi?
Başka.
He tamam, şimdi onu da yatağın üstüne at. Tamam mı?
Tamam.
Senin odanı terk etsin. Oo, orada, orada çikolatanın üstüne. Aa, ver ver ver. Kaç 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 kaç. Evet. Bu sefer kesin gider. Bu iki çikolatayı yiyince kesin gidecek bence.
Evet.
Kesin.
Sahra beş dakika oldu bence, bakalım artık ya.
Evet.
Belki yi- almış gitmiştir çikolataları ya da yiyip gitmiştir.
Evet. Bir, iki, üç.
Bakalım ne yapıyor? <gasps> Aa, gitmiş ama ortalığı dağıtmış biraz. Değil mi?
Evet.
Aa, neyse artık yapacak bir şey yok. Defolmuş gitmiş evimizden ya.
Evet.
Bir daha cam filan açma, tamam mı? Camdan giriyor galiba bu ya.
Bir şey değil mi?
De bakalım.
Camı parçalamış da girmiş.
Büyük ihtimal öyle yapmış.
Bak.
Aa evet. Camın orası parçalanmış.
Evet.
Onu hemen babana diyelim de yaptırsın.
Evet. Diyeceğim ki baba, o bizim evimizi döv. Tamam mı?
Tamam.
Dövsün. Öyle gideriz biz gezmeye.
Bence gelsin baban camımızı tamir etsin, bir daha da o gelemezsin.
Evet.
Evet, kötü karton Rabbit'ten kurtulalım sonsuza kadar.
Evet.
Tamam.
İğrenç.
Tamam.